Merhaba arkadaşlar, ben Kübra. Bölümüm hukuk. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde bir yıl hazırlık eğitimi aldım. Ve bu süreç içerisinde İngilizceyi nasıl öğrendiğim hakkında size bilgi vermek istiyorum. Normalde ben sınava hazırlanırken de sınav hazırlık sürecimi kütüphanelerde geçirmiştim ve ILC'ye gelirken de ILC'yi bir kütüphane olarak görüyordum. Ders çalışabileceğim bir yer olarak düşünüyordum. Ama ILC'de zaman geçirdikçe, buradaki hocalarla konuştukça, tanıştıkça, native speaker'ları gördükçe, ILC'nin bazı etkinliklerine katıldıkça ILC'nin sadece bir kütüphane olmadığını anladım. Özellikle movie club'lar, speaking club'lar bana çok büyük katkı sağladı. Speaking'imi geliştirmem açısından. İngilizce altyazılı film izleyerek İngilizceyi nasıl daha iyi geliştirebildiğimi görmem açısından gerçekten büyük katkılar sağladı. Normalde hepimizin yaptığı bir şey var. İngilizce değil, Türkçe altyazılı film ve dizi izliyoruz. Ama bunun böyle olmadan da yapılabileceğini orada gördüm. Bunun dışında ben en çok ILC'nin kitaplarını seviyorum. Yıl boyunca 25'ten fazla kitap okudum. Ve bu kitaplar gerek gramer açısından, gerek cümle yapısı açısından onları geliştirmem için bana katkı sağladı. Ve kitap okuyarak bir dilin nasıl öğrenilebileceğini görmüş oldum. Burada söylemek istediklerim bunlar. Teşekkürler dinlediğiniz için.